41 yaşındayım, varikoselim var. Bu durumda eşimin doğal yolla hamile kalma ihtimali var mıdır? Varikoselin olması hamile kalmayı etkilemez. Bugün çiftlere baktığımız zaman erkeklere çocuğu olanların da en az 3'te 1'inde varikoselin olduğu bellidir. Varikosel bir damar genişlemesidir. İnsanın elinde de damarlar geniş olabilir. Boynunda da damarlar geniş olabilir. Testislerin etrafındaki damarlar da geniş olabilir. Bacağının üstünde, ayağının üstündeki damarlar da geniş olabilir. Her genişlik tedavi edilmeli, ameliyat edilmeli gibi bir durum söz konusu değil. Eğer sperm sayınız normalse, eğer sperm hareketiniz normalse, eğer morfolojide bir sıkıntınız yoksa ve eğer bir şikayetiniz de yoksa varikosel ameliyatı olmakla olmamak arasında gebelik şansı açısından bir farkınız yok. Varikoselde genellikle bugün uyguladığımız politika şu şekilde. Varikoseli olanlar, elle muayeneyle varikoseli ele gelenler, damarları hissettiğimiz ve kasığım ağrıyor, ayakta fazla kalınca gün içinde kasıklarımda ağrı hissediyorum diyenler de ameliyatla bir miktar eğer sperm hareketinde ve morfolojisinde problem varsa düzelme olabiliyor. Sadece varikoselim var, ben ameliyat etsem mi etmesem mi değil. Eğer kadın gençse, güzel güzel yumurtluyorsa, evlilikleri yeniyse, kadın erkek sabırlıysa, hani ben varikosel ameliyatı olduktan sonra da belli bir süre bekleyebilirim, hiçbir acelem yok diyorsa, erkekte şikayet yapan, ağrı yapan bir varikosel varsa o zaman ameliyat edilebilir. Onun dışında ameliyat olmanın bir faydası olmuyor kimseye.